Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte dijital operatör uygulamasına Turkcell'de salla kazanı nasıl çift alacağımızı göstereceğim. Yani şöyle düşünmeyin, iki kere sallamayacağız. Mesela 3 saatlik 1 GB aldık, onu çift nasıl alınır onu göstereceğim. Öncelikle benim telefonumda normalde uygulama klonlayıcı mevcut. Yani kendi telefonumun uygulama klonlama şeyi var. Ama benim size önerebileceğim uygulamalar Parallel Space gibi uygulamalar. Bunun gibi uygulamaları kullanarak dijital operatörünüzü çift yapmanız lazım. Öncelikle nasıl yapacağımızı göstereceğim. Mesela Parallel Space'i yüklediniz. Buradan girdiğiniz zaman uygulama ekle deyip dijital operatörü bulmanız lazım. Eğer dijital operatör kesin çıkar, yani çıkmaz diye bir şey yok. Ondan sonra yapmanız gereken ise ilk baş dijital operatöre girelim normal. Bu klon. Benim bu arada şu an salla kazan hakkım olmadığı için ben şu an gösteremiyorum. Bugün cuma değil ama kanıtı göstereceğim. Mesajlarda birçok kanıt var. Sonra niye yalan söylüyorsun demeyin. Diğer dijital operatöre de girelim. Evet dostlar, şimdi ekranı böl seçeneği var. Sizde de olması lazım. Yoksa bunun uygulaması var mı hiç bilmiyorum. Mesela ekranımızı böldük arkadaşlar. Şimdi telefonu sabit bir yere koymanız lazım ki hızlı davranabilirsiniz. Hızlı davranmanız lazım. Salla kazana buradan salla kazan yazıyoruz. Normal buradan da bu şurada salla kazan simgesi çıkar. Oraya tıklamanız lazım. Ondan sonra hızlı davranmanız lazım. Aynı anda butonlara tıklamanız lazım ki internetiniz gelsin. Ha bu arada mesela şimdi aynı anda tıkladınız ya, salla kazan diyor. Sallamayacaksınız. Sabit durması lazım. Kendisi sallanıyor. Ondan sonra ödüle aynı anda basılı tutuyorsunuz iki parmağınızla. Sonra aynı anda çekerseniz kesin gelir. Ben size kanıtı da göstereyim. Bir saniye. Evet, mesajlara girdim. Bakın. Şimdi neredeymiş? Bakın mesela arkadaşlar burada 3 saatlik 1 GB diyor ve de bu da aynı. Gördüğünüz gibi. Bir daha aldım. Bakalım nerede almışız.
Bir saniye. Gördüğünüz gibi dostlar, yine aynı. Gördüğünüz gibi yani kesinlikle oluyor. Olmaz diye bir şey yok. Sadece ara sıra ben de alamıyorum. Aynı anda tıklamadığım için. Sadece bu da dakiklik önemli. Ha, eğer bu videoda yapamazsanız bir tane daha salla kazanımın olduğu bir gün tekrar video çekerim. Bu videoda bu kadardı dostlar. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi günler.